Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Hired Ops bölümüne hoş geldiniz. Bugün Deathmatch oynuyoruz. Yeni bir harita. Of. Şu an ısınma turundayız. Ee, yakın, burası sanki yakın menzilli silah daha iyi gibi gelecek ama şimdi Yoda. Lan ne kadar ne kadar canımızı aldı ya. Evet, şimdi oyuna başlıyoruz. Assault mu Destroy mu? Şimdilik böyle kalsın. İlerleyen zamanda değiştirebiliriz. Yalnız milletin şeyi bayağı iyi ya. Seviyesi. Çünkü silahları çok daha ileri seviye. Beyninden aldık onu. Hayır. Üstte olmak çok iyi değil sanırım.
Ну что, понеслась?
Burada da bir kişi var. Abi niye ölmüyor ya? Normalde onu öldürmem lazımdı. Yok ya. Oha. Nasıl öldüm ben öyle? Bak başkası aldı benim kilimi ya. Dördüncü sıraya düştük. Fena vurdu. Allah Allah. Bu ne ya?
Fena vuruyorlar abi. Adam görmeye dursun yani. Yok abi ben ben alta çalışıyorum, adam direkt kafaya çalışıyor, ondan kazanıyor. Oha. Yakında adam var. Hele şükür öldü be. Burada bir kişi daha var. Şu Golfinho benim rakibim ya. Ah bak bu Golfinho'yu almam lazımdı. Neyse. Bu bölüm fena adam vurmadık. Aynen. Şimdi onu vurmuş olduk. Abi her yerden sıkıyorlar. Her yerden sıkıyorlar. Bu nasıl iş ya? Dördüncü sıraya düştük. Abi adam hemen arkamda mı doğuyor ya? Bak bu G otuz altı kullanıyor. Ona rağmen gene canımı aldı yetmiş dokuz.
üç kilo oldu orada ha. O ne ya? Mayın mı koymuştu oraya? beş canım kaldı ya. Oo, burası ne güzel yermiş. Ulan. Yerin keyfini çıkaramadan öldük ya. Bu nedir ya? Ses kasmam lazım. Ortalık iyice gerildi. Onu vurdum mu? Vurdum. Güzel. Az kaldı. Ah be. O kötü oldu işte. Direkt beynime verdi. Son anlara yaklaşıyoruz. on beş kili var. on altı kilim var. Yo, Golfinho değilmiş o. Birincilik geliyor mu? Yapma be. Şu herifi vuramadım ya. Kötü yerde başladı. Lan adamı öldü diye bıraktım ya.
Lan neredeyse bunu da öldüremeyecektim. Fena vuruyor şerefsiz ya. Bak o, evet, birinciliği alan herif oraya saklanmış abi. on dokuz yirmi bir. kırk beş saniye kaldı. Ah be. Onu da ben vursaydım birinci olacaktım. Bir kill daha kaldı. Ah be. on beş saniye. Haydi oğlum. Son saniyeler. Bana bir adam gösterin. Vurdum onu. Ah be, vurmuştum onu, almadı. yirmi bir kill'le ikinci olduk. Fena bir oyun değildi. Novorinsk istasyonu Rusya'da e, bir maç oynadık. İkincilik geldi, olsun, fena değil. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hired Ops bildiğiniz gibi Steam'in ücretsiz oyunu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.